Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere bir alışveriş videosu hazırladım. Uzun bir video olacak. Çayınızı kahvenizi alın. Hazırsanız başlıyoruz. Son 1,5 ayda yaptığım alışverişler var karşınızda. Hatta bazılarının ürünlerini çoktan videolarda gördünüz bile. Ama ben alışverişlerimin hepsinin tamamlanmasını bekledim ki tek bir videoda sizlere anlatayım. Instagram'dan beni takip ediyorsanız zaten ürünlerin çoğunu gördünüz. Burada Watsons'tan, Gratis'ten, Rossmann'dan, Trendyol'dan, Missha'dan, Korendi'den yaptığım alışverişler var. Bakıyorum şöyle unuttuğum bir yer var mı? Ha, bir de Migros'tan yaptığım alışverişler var. Size onları göstereceğim şimdi. Nereden başlasam bilemedim. Masam şu anda çok dağınık. Hemen elimdeki ilk ürünlerle başlıyorum. Migros alışverişimi söyleyeceğim size. Şimdi Migros'tan aldığım birkaç ürün var. Geçtiğimiz alışveriş videosunda da size Dr. Smart markasının bazı ürünlerini göstermiştim. Bu Milk serisinin bir tane misel suyunu, bir tane de vücut losyonunu aldım. Bakalım etkisi nasılmış. El kremini çok beğendim. Bunları da açıkçası kullanmak istiyorum. Migros'tan bir tane de diş ipi aldım. Bu zaten zorunlu ihtiyaç. Ben her ay bittikçe alıyorum bunu. Şöyle bir ürün bu. Markasını görüyorsunuz. Kürdanlı diş ipi. Bugüne kadar kullandığım en iyisi. Zaten diş hekiminin de önerdiği bir ürün. Bunu kullanıyorum. Ben de bunları aldım. Dr. Smart markasının tek kullanımlık kağıt maskelerini açıkçası çok sevdim. Kullanmıştım birkaç tanesinde. Bir tane şöyle dudak maskesi var elimde. Bir tane böyle tek kullanımlık nem veren kağıt maskesi ve Hindistan cevizli saç maskesi var. Bunu hemen bu akşam deneyeceğim. Bakalım etkileri nasıl. Zaman zaman indirime giriyor. Bunlar da Kore ürünleri. Hatta güzel indirimlere giriyor. 10 liralara falan alabiliyorsunuz ürünlerini. Bakabilirsiniz gittiğinizde. Unutuyordum. Tabii böyle birazcık kategori dışı ürünler olunca aklıma gelmiyor. Şimdi Migros'tan aldığım bir ürünü göstereceğim. Normalde biliyorsunuz kozmetik, cilt bakımı, saç bakımı dışında ürünleri çok göstermiyorum ama artık vloglarda onları da göstermek istiyorum. Çünkü soruyorsunuz. O yüzden vlogların içinde de diğer ürünleri göstereceğim. Mesela çok kullandığım bir takım çaylar da var. Herbie Girly diye bir marka var. Hatta bir tanesini içtim, bitirdim. Bir tane daha aldım. Bu çok güzel bir bitki çayı. Özellikle böyle regli öncesi, PMS döneminde kullanırsanız sizi böyle pamuk gibi yapıyor. Sakinleştiriyor ve gerçekten karın ağrınız geçiyor, hafifliyor. Ben çok güzel atlattım. Özel gün çayı diyor zaten burada. Kırmızı yonca, civan perçemi, mayıs papatyası, çoban çantası, kara hindiba, söğüt kabuğu, zerdeçal, gül, çarkıfelek meyvesinin aroması varmış. Böyle bir çay çok da güzel kokuyor. Gerçekten de uykunuzu getiriyor böyle. Özellikle akşam alırsanız çok güzel pamuk gibi uyuyabiliyorsunuz. Bundan aldım. Evden eksik etmiyorum. Hatta bunun bir tane detoks, bir tane de uyku çayı vardı galiba. Onları da aldım. Açıkçası hani ben zaten çok erken uyuduğum için uykumu getiriyor mu getirmiyor mu bir şey söyleyemeyeceğim ama aromatik kokusu çok çok hoşuma gitti. Tadı da çok hoşuma gitti.
Normal çaya birazcık ara vermeye çalışıyorum. Çünkü ben çok fazla çay içiyorum gün içinde. Yani şöyle normal bir çay bardağıyla düşünürseniz eğer 10 tane, kupayla düşünürseniz eğer 5 tane. Yani ciddi oranda çok fazla çay içiyorum ve dehidrasyon yapıyor o da. O yüzden azaltmaya çalışıyorum. Biraz bunları içiyorum. Bunların da böyle bir etkisini görünce size göstermek istedim. Bunu da Migros'tan almıştım. İndirimdeydi. Vlogların içinde de mesela kullandığım temizlik ürünlerini, işte ev düzenleme ile ilgili konuları artık birazcık vloglarda göstereceğim size. Yakında gelecek, merak etmeyin. Şimdi Missha siparişimle devam ediyorum. Missha'nın kendi sitesinden aldım açıkçası. Ben Trendyol üzerinden almadım. Çünkü Missha'nın kendi sitesinden aldığınızda içine bazen böyle ürünler de ekliyorlar. Çeşitli ürünler de ekliyorlar. Hemen göstereceğim aldığım ürünleri de. Bu zaten son sıralarda çok fazla gördüğünüz oje gibi ambalajı olan bir ürünü var. Allıkları var. Likit allıkları. Benim seçtiğim renk de PK02 rengi. Bu Nars'ın Orgazmı'nın 1,5 ton koyusu diyebilirim. Çok kararında uygulama yapmanız gerekiyor. Yoksa tokat yemiş gibi olursunuz. Ama azıcık tatlı tatlı uygulama yaparsanız tam olarak şu görüntüyü alabiliyorsunuz. Bence çok güzel. Ben zaten pembe tonlarında allıkları seviyorum. Başka renklerini de alacağım. Dokusunu beğendim. Tabii ki birebir Nars'ın Orgazmı'nın muadili değil açıkçası. Ama çok benziyor ve benim nasıl bu tarz allıkları kullandığımı biliyorsunuz. Yüzüme nokta nokta bırakıp karıştırmıyorum. Çünkü ürünleri kaldırıyor. Ama ben elimin üstünde karıştırarak allık fırçamla pıt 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 dokunduruyorum. Çok da güzel etkisini görüyorum. Bugün de uyguladım zaten. Şimdi Missha'dan aldığım bir diğer ürün, çoktan kullanmaya başladım. Hatta pazar günü güneş kremi videosunda da göreceksiniz. Şöyle bir Airy Sun Water diye bir güneş kremi var. Gerçekten de su gibi bir krem. Birazcık bebek pudrası gibi kokuyor. Kokusu var ama hani beni rahatsız eden değil, tam tersi hoşuma giden bir koku olmuştu. Bu arada bu bluzlar videonun altına linkledim. Trendyol'da satılıyor. Özel bir çekim yaparken <laughs> giyecekseniz kullanabilirsiniz ama normal günde dışarı çıkarken giyerseniz aşağı düşer, rezil olursunuz. Yani o kadar gevşek ki bakın şöyle, yani daraltsanız da salık bir trikosu var. Neyse, tekrar ürüne geçelim. SPF 50 içeriyor. Çok güzel koruyuculuğu var. Yağlı ciltler kullanabilir mi? Bence yağlı ciltler kullanamazlar. Çünkü çok fazla nem veriyor. O yüzden yağlı ciltler kullanabilir mi bilemiyorum. Parlama olabilir. Kullananlar varsa videonun altına yazarlarsa çok sevinirim. Gerçekten yüzünüze su sürüyorsunuz. Hani önce diyorsunuz ki acaba bu koruyacak mı beni güneşe karşı, ya sanki su sürdüm diyorsunuz ama mesela yoğun makyaj yapan biriyseniz koruyor bu arada. Gerçekten koruyor. Çok güzel. Kararında sürmeniz gerekiyor. Üzerine makyaj yapacaksanız eğer en ideal güneş koruyuculardan bir tanesi. Detayları zaten pazar günü videoda anlatacağım. Bir diğer aldığım ürün de kullanıcıları ikiye bölen bir ürün. Bu lifting patchlerden aldım. Bu bölgeyi özellikle sıkılaştırıp lifting etkisi yaptığı söyleniyor. Çok etkili olduğunu söyleyenler de var. Hiç memnun kalmadığını söyleyenler de var. Şimdi ben henüz denemedim. Deneyince size anlatacağım ama şunu söylemek istiyorum. Hani ilk başta kullandığınız bir üründen zaten memnun kaldım demek de yanlış olur. Kalmadım demek de yanlış olur. Ürünü birazcık kullanmak gerekiyor ki Yani bundan bir tane daha, bir tane daha kullanmak gerekiyor ki gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu görmemiz gerekiyor. O yüzden bir kere kullanınca işe yarıyor diyene de inanmayın. Yaramıyor diyene de inanmayın. Biraz böyle uzun vadeli kullanıcı yorumuna bakın diyorum. Şimdi bir tane de köpük allık aldım. Bu acaba MAC'e muadil olabilir mi diye düşündüm ama beğenmedim çok fazla. İlk başta beğenmedim. Mesela düşecek gibi. Şu an ben yapıştırıyorum. Şuradan ayrılacak gibi, düşecek gibi. Ve MAC'teki gibi değil. Daha kuru. Hemen rengini vermiyor. Ama yine de ön yargılı olmamak için bir makyaj videosunda size detayları göstereceğim. İlk izlenim olarak çok beğenmedim. Birazcık deneyeceğim. Belki görüşüm değişebilir. Çok çok bilmiyorum. Sonra lip tintleri vardı. Juicy Pink diye bir lip tinti vardı. Ya işte siteden seçerken çok fazla da bunun swatchlanmış halini bulamadım. Yanlış bir renk seçmişim. Çünkü ben şeftali tonlarını kullanmayı çok sevmiyorum. Pembe tonlu bir tint aldığımı zannetmiştim. Böyle bir şey almışım. Çoğu kişi beğenir ama maalesef benim zevkim değil pek. Bir de sizin geçtiğimiz cilt bakım videolarında bana önerdiğiniz bir seri vardı. Time Revolution serisi Missha'nın. Böyle özel bir kiti var. Seyahat boy ürünlerden oluşuyor. Boylarını da size hemen göstereceğim. Öyle çok da kolay değil. Yani bir ürün hakkında izleniminiz olabilecek boyutta. Beğenirseniz alırsınız, beğenmezseniz bir daha kullanmazsınız. Şöyle bir esansı var, ampulü var, nemlendiricisi var. Bunları hemen akşam kullanmaya başlıyorum. Bir süre kullanacağım. Bakalım nasılmış size söyleyeceğim. Böyle bir boyunu aldım ki şimdi tam boylarını almak istemedim. Beğenmezsem ne yapacağım yani diye. Beğenirsem de zaten tam boyunu alır, kullanmaya devam ederim. Bunlar benim Missha'dan aldığım ürünlerdi. Korendi markasından da bir ürün aldım. Klairs markasının güneş koruyucusunu aldım. Bu da yine 50 faktörlü. Kullandım tabii ki. Pazar günkü videoda da yer alacak bu. İnanılmaz güzel bir ürün. Kuru ciltliler de kullanabiliyor. Yağlı ciltliler de kullanabiliyor. Hatta çok yoğun şıpır şıpır yağları olan bir arkadaşıma da test ettirdim. Çok beğendi. Hala da kullanıyor. Jel formda. Üzerine makyaj da yapabiliyorsunuz. Neyse, detayları anlatacağım. Bir de bunu almıştım. Bana en çok sorduğunuz markalardan bir tanesi Herbaderm. Herbaderm'in de çeşitli ürünlerini soruyorsunuz. Alıp çoktan denemeye başladım. Benim siparişimle birlikte bana böyle mini boy ürünler gönderdiler. Testerlar gönderdiler. Özellikle güneş koruyucusundan bir sürü koymuşlar. Ben bu kadar güzel bir güneş koruyucu görmedim. Bunu da hemen denedim. Asla bembeyaz olmuyorsunuz, yağlanmıyorsunuz ve üzerine çok rahat makyaj yapabiliyorsunuz. En önemlisi de sivilcelenmiyorsunuz. Çünkü güneş koruyucuda en korktuğum şey, yani mutlaka kullanmak zorunda olduğunuz bir ürün. Sivilce yaparsa nefret ediyorum. Sivilce yapmayanlara bayılıyorum. Herbaderm markasının da saf C vitaminini aldım. Uygun fiyatlı C vitamini arayanlara kesinlikle tavsiyemdir. İnanılmaz güzel ve etkili. %10 oranında var. Bence iyi bir oran, gayet güzel. Bir tane leke karşıtı ürününü aldım. Bunu henüz kullanmaya başlamadım. Başlayacağım. Tabii ki uzun vade sonunda ancak size görüşümü söyleyebilirim ama genel olarak markayı çok beğendim. Ve bir de böyle peelingini aldım. Boşa Ordinary'ninkini arayıp durmayın. AHA peelingi bu. Alın bunu kullanın. Bence güzelmiş. Ve çok sorulan sorulardan bir tanesi koltuk altım kararıyor.
Bikini bölgem kararıyor, diz kapaklarım kararıyor ya da dirseklerim kararıyor, ne yapabilirim diye. Bunun doğal yolları var. Yani evde hazırlayacağınız tariflerle yok edebileceğiniz yöntemler var. Onları bir videoda anlatacağım. Bir de böyle renk açıcı bir krem var Herbaderm markasının. Büyük beklentilerle aldım. Deneyeceğim, size anlatacağım bunu. Bu siparişte de bana bir sürü, yarısını kullandım zaten. Güneş koruyuculardan böyle göndermeleri de çok işime geldi. Çantama atıyorum. Eğer yüzümde makyaj yoksa 2 saatte bir ürünü sonuçta tazelememiz gerekiyor. O zaman kullanabiliyorum. Gerçekten çok işime yaradı. Bir de ben tarihlerine özellikle bakıyorum. Bu seyahat boy ürünleri, tester ürünleri saklayıp seyahate giderken çantama attığımda gerçekten kurtarıcı oluyorlar. Ve bir de Peptip Nar şampuanı gönderilmiş. Buna da bakacağım. Testerlar arasındaydı. Trendyol alışverişimden bahsedeceğim. Farklı farklı zamanlarda çeşitli ürünler aldım. Çeşitli butiklerden. Öyle söyleyebilirim. Hello Care markasının bu renkli güneş koruyucusunu aldım. Merakımdan videoya bir de renkli bir güneş koruyucu ekleyeyim istedim. İçi bir yerde bu kutusu, neyse. Bunu da pazar günü size detaylarıyla anlatacağım. Trendyol'dan diğer aldığım ürünse Ducrey'in bu saç losyonları. Saçlar dökülüyor ya, sağlıksız uzuyor ya, bunları uyguladığınız zaman daha sağlıklı saçlar çıkıyor ve dökülmelerini önlediği söyleniyor. Kür halinde kullanıyorsunuz. Ben kullanmaya başladım. Detayları size anlatacağım. Şu an için çok erken ama aldığım ürünlerden bir tanesi. İlk izlenim olarak güzel, fena değil. Bu arada saçlarımı sonunda dalgalı yapabildim. Görüyorsunuz, yorumlarınızı da çok çok merak ediyorum. Şimdi Trendyol'dan aldığım diğer ürünlere geçiyorum. Bir tanesini neredeyse bitirdim bile. Sudo Kolajen'in şöyle şatlar halinde olan bu karpuzlusu yanılmıyorsam ve probiyotikli olanı. Bunun içinde 1 milyon probiyotik var. Özellikle bu versiyonunu seçtim çünkü sindirimi de düzenliyor. Merak ettiğim için bunu kullandım. İçinde 14 günlük kür var. Benim sadece 3 tanesi kalmış. Kolajen kullanımı ile ilgili size detaylı bir video hazırlayacağım ve bir doktorla da çok uzun uzadıya bunu konuştum ve birkaç makale okudum. Gerçekten gerekli mi, değil mi? Bu ürünlerin satış sayfalarının çoğunda altta şey yazıyor. Kullandım, ertesi gün yüzüm şöyle oldu. Çok aydınlandı. Kırışıklıklarımın açıldığını düşünüyorum. Sanki çok gençleştim. Bir günde böyle yapan bir ürün varsa <laughs> gerçekten plastik cerrahi sektörü herhalde olmazdı. Öyle bir doktor da olmazdı. Neyse, size bunu da detaylarıyla anlatacağım. Bir de Wunka markasının Collagen Beauty Gummies diye şöyle bir ürünü var. Açtım hatta, <laughs> denedim bile. Böyle Haribo gibi, jelibon gibi böyle bir ürün çıkıyor. Ama tabii kendinizi kaptırıp bütün paketi yemiyorsunuz. Sadece bir tanesini yiyorsunuz. Güzel, hatta tadı da çok güzel bir ürün ama sonrasında ben tabii ki her aldığım ürünün şöyle bir içerik listesine ve şeker oranı, karbonhidrat oranı her neyse ne kadarsa bir bakıyorum. Bunun içinde şeker olduğu için ben şeker tüketmediğim için maalesef bu benim kullanabileceğim bir kolajen değil. Ama siz zaten bir şekersiz hayat yaşamıyorsanız, ki keşke yaşasanız, kullanabilirsiniz. Rahat kullanılabilecek ürünlerden bir tanesi. Ama isterseniz benim kolajen videomu bir bekleyin. Kolajenlere derinlemesine yatırım yapmadan önce.
Kötü demiyorum bakın ama bilmeniz gereken bazı noktalar var. Hani piyasadaki bütün kolajenler şahane değil ve her markanın da çeşit çeşit kolajenleri var. Seçerken dikkat etmeniz gereken kurallar var. Mesela cilt bakım ürünlerinde de özellikle güneş koruyucularda da içeriklere bakıyoruz ya. Mesela bunda da özellikle hidrolize olup olmamasına bakıyoruz ki sanki toz olan ürünler birazcık daha iyi gibi görünüyor. Ben birazcık daha doktorlarla konuşayım. Instagram üzerinden kolajen videosunu yayınlayacağım. Burada çok heyecanlandığım bir ürün var. Ta Ankara'lardan aldım. Şimdi burada açıyorum. Herkes de şu ara trend olan gördüğüm yüz taşları var ya, masaj yapıyorsunuz ürünler uygularken. Onların her versiyonunu, görebileceğiniz her versiyonunu aldım. Bendeki pembe kuars olan gerçek taş. Ankara'da çok da tatlı bir gümüşçüden aldım bunu, butikten aldım. Özel olarak üretiyordu. Videonun altına linkleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bir buzdolabında bekletip akşam kullanmaya başlayacağım. Bunun kargosu henüz bugün geldi. Gördüğünüz gibi yanınızda açtım. Şimdi Watsons siparişime geçiyorum. Online'dan almıştım. Şöyle bir kutu dolusu Pure Beauty ürünü var. Özellikle de Urban Shield, bu antioksidan serisinin ürünleri var. Her şeyini aldım denemek için. Bir de benim daha önceden kullandığım maviler var ya, işte onların ambalajları yenilenmiş. Bu yeni ambalajdalar. İçeriklerini bir karşılaştıracağım, bakacağım bir değişiklik var mı? Nasıl bir değişiklik yapmışlar? Her şeyini aldım. Temizleme köpüğü var burada. Toniği var. Günlük kullanılabilecek nemlendiricisi, göz çevresi kremi, onun dışında arındırıcı temizleyicisi, ampulü, gece kremi ve makyaj temizleme mendili. Hepsini aldım. Bunların hepsini detaylarıyla göstereceğim. İndirim vardı. İndirimdeyken almıştım tabii ki. Yakında zaten yazlık cilt bakım rutinim de gelecek. Orada görürsünüz. Beğendiklerimi, beğenmediklerimi de zaten beğenmediklerim videosunda anlatırım size. Ha bu arada Watsons'tan aldığım bir diğer ürün de bu soyulabilir burun maskesi var ya, bunu online'dan almadım. O yüzden ayrı gösteriyorum. Bunu Rumeli mağazasından aldım. Yani Nişantaşı'ndaki mağazasından aldım Watsons'ın. Online'da stoğu bulunmuyor ama mağazalar açıldı. Eğer gitme şansınız varsa mağazalara bakabilirsiniz. Ben bir tane alıp yedekledim bile. Şöyle bir top coat aldım. Yıllar önce eğer beni blogdan tanıyorsanız, hatırlıyorsanız bilirsiniz. Benim ojelerimin üstüne kullandığım hızlı oje kurutucum. Aynı zamanda ojemi parlak ve canlı gösteren bir tane üst kat top coat ürün vardı. Biz o zaman Seşevite falan diyorduk ama Seşvit gibi telaffuz ediliyor galiba, Fransızca olduğu söylenmişti. Yanlış söylüyorsam yine videonun altına yazın. Tanaçan Kozmetik getiriyordu Türkiye'ye. Yine getirmeye başlamışlar ve ben sipariş ettim hemen ürünü. Bu aldığınızı uzun süre kullanabiliyorsunuz. Ojenizi uyguladıktan sonra şöyle bir 10 saniye bekleyin. Sonrasında üzerinden geçin. Oje anında kuruyor. Hemen dışarı çıkabilirsiniz. İsterseniz uyuyabilirsiniz. Yastık izi falan olmuyor ve ojeleriniz uzun süre dayanıyor.
Rossmann'da Isana markasının şahane ürünlerini buldum. Hatta çoğunu paylaştım bile. Yani bu videoyu çekmeden önce paylaşmaya başladım bile. Vlog çekmeye de öyle karar verdim. Çünkü temizlik malzemelerini de aldım. Hani gerçekten mucizevi etkisi olan ürünler var. İşte üstüme nar döktüm, yağ döktüm, onları çıkardım. Leke çıkarıcı kalemler vardı, mendiller vardı. Çok güzel. Bir de böyle o kadar çok ürün aldım ki 100 küsür lira falan tuttu. İndirime de denk gelmiştim. O yüzden hoşuma gitti. Size göstermek istedim. Hani her bitenler videosunda ya da favorilerde Yves Rocher'in böyle asetonsuz bir oje çıkarıcısını gösteriyorum ya. Bunun aynısı Isana'da da varmış. Birazcık kokusu keskin. Hani zaten aseton kokusuna ben katlanabiliyordum. O yüzden keskin kokular beni hayatta etkilemez diyorsanız bakabilirsiniz. Test ettim. Koyu renkli ojeleri de çok güzel bir şekilde çıkarıyor ve Yves Rocher'e göre daha uygun fiyatlı. Sonrasında size yine bir uygun fiyatlı cilt bakım ürünleri videosu ve ampuller videosu hazırlıyorum demiştim. Isana'nın bütün ampullerini alıp denedim. Hatta ikinci kutulara da geçtim. Bazılarını indirimden aldım. Bazıları indirime girmemişti. Mesela şu 59 liraydı galiba. İndirime girmemişti ama bu inanılmaz bir ampul serisi. Vitamin Booster diyor. Şöyle bir ambalajı var görüyorsunuz. Yeşil, turuncu, pembe. Bunların hepsi ayrı ayrı. Çünkü retinol var içinde. C vitamini ampulü var ve E vitamini ampulü var. Hepsini bir arada kullanmıyorsunuz tabii ki. Hepsi bir arada kullanılmaz. Ayrı ayrı günlerde kullanıyorsunuz bunları. Buradaki turuncu olan C vitamini, pembe olan retinol, yeşil olan da E vitamini ve etkileri gerçekten çok güzel. Ve bunu kullanırken de ben Hyaluron Booster'ını kullandım. Bunun içinde de provitamin B5, hyaluron var. Yani nem veriyor. Çok kuru cildiniz varsa benim gibi birazcık nem dengesini sağlamak istiyorsanız işte bu ikiliyi birlikte kullanabilirsiniz. Ya da hani piyasada Babe'nin botoks etkisi yaratan ampulleri var ya da Vichy'nin ampulleri var biliyorsunuz. Hatta Babe'nin ampullerine felaket zam geldi. Isana'nın da Express Lift diye şöyle bir ampulü var. Bu da botoks etkisi yaratıyor. Gerçekten botoks etkisi yaratıyor. Hiç o umutla almamıştım. Çok beğendim. İndirim var bunda. 30 liraya aldım galiba. 20 küsür ya da 30 hatırlamıyorum. Bakacağım fişine. İndirim vardı. Zaten web sitesinden bakabilirsiniz Rossmann'ın. Sürüyorsunuz ya, bir uygulayın akşam. Anında şöyle bir gergin his oluyor. Gerçekten böyle bir hissedilir. Lifting etkisi yapıyor ama bunu kullanırken de mutlaka şu ampulü de kullanmanız gerekiyor. Çünkü birazcık gerginlik yarattığı için nemsizlik hissi veriyor. O yüzden bu ikisi mükemmel ikili oluyor. Bence kullanılabilir. Bunları açıp hemen bitirip gidip sonrasında yenilerini aldım. Hatta şu an indirim devam ediyorsa gidip özellikle şunu stoklamayı planlıyorum. Çünkü C vitamini ampulüm, retinolüm, E vitaminim çok fazla var. Ama böyle botoks etkisi yaratan ve anında etki alabildiğim bir ürün açıkçası yok. Hele bir de böyle zaten botoks gibi işlemler yaptırıyorsanız kesinlikle süresini uzatacak ürünlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Ve indirimde olan ürünlerden bir tanesi bir yüz yağı vardı. Işıltılı görüntü veren, bakım yapan, aydınlık bir his veren bakım yağı. Yine Isana'nın bu çok çok indirimdeydi. Denemek için aldım. Henüz denemedim. Deneyip size yorumlarımı ileteceğim. Açıkçası bu ürünleri göstersem mi göstermesem mi çok karar veremedim ama denemek için Domol diye bir marka var. Bu markanın temizlik ürünlerini kesinlikle alın. Ben böyle tuvalet temizleyicileri aldım. Hani kanalınla ne alaka diyeceksiniz Ama merak ediyorsanız gerçekten göstereyim. Hem uygun fiyatlı hem de güzel ürünler aldım. Bu köpük kıvamda böyle bir Mr. Muscle galiba. O markanınkiyle aynıydı ve bu çok ucuzdu. 10 lira altına mı aldım acaba? Öyle bir şey aldım kocaman. Gerçekten bayağı dezenfekte ediyor tuvaleti. Şu ikisi rahat rahat temizleniyor ve giderlerinizde koku varsa ben bunu Selma Çiçekdal'dan görmüştüm. Zaten şöyle bir marka vardı. Sıkıyorsunuz, banyonuz, mutfağınız, her nereden giderlerden koku geliyorsa mis gibi kokuyor eviniz. Ve bir de hijyen spreyi almıştım. Eğer ki dışarı çıkmak zorundaysanız kapı kollarına, tuvaletlere, oturduğunuz yerlere sıkmanız için küçük boyunu, hijyen spreyinin küçük boyunu aldım. O da çok güzeldi. Dışarı çıktığım zaman gerçekten işimi kolaylaştırıyor. Bunlar da benim Rossmann'dan aldığım ürünlerdi. Bir süre gerçekten alışveriş yapmam herhalde. Çünkü zaten bu ürünleri hızlı bir şekilde deneyimleyip sizlere anlatmam gerekiyor. Aralarında en merak ettikleriniz hangisi ise videonun altına yazarsanız eğer önceliğim onlardan yana olur. Ve benim bu anlattığım ürünleri siz zaten çoktan denediyseniz eğer yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Rehber niteliğinde olması için hem videolarımız hem de yorumlarımız yararlı olsun istiyorum. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olursanız ve bildirimlerimi açarsanız yeni video yüklediğimde hiç kaçırmadan hemen burada buluşmuş oluruz. Ve beni Instagram'dan takip ederseniz anlık paylaşımlarımı oradan görebilirsiniz ve benimle her dakika iletişim halinde olabilirsiniz. Instagram adresim ojemrujumrimelim. Sürekli videonun altında geçiyor zaten. Oradan da beni Instagram üzerinden takibe alırsanız çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.